Herkese merhaba arkadaşlar. Gezi Durağı kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kanlıdivane'yi gezeceğiz arkadaşlar. Kanlıdivane derseniz size kısaca bir tarihinden bahsedeyim. Kanlıdivane Helenistik dönemin yani milattan önce üçüncü yüzyıldan Genç Antik dönemine yani milattan sonra yedinci yüzyıla kadar hiç aralıksız süren bir yaşam alanıdır arkadaşlar. Bu yaşam alanında şöyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Burada insanlar yani o zamanın Romalıları, Romalılar burada yaşıyor. Yaşadıktan sonra belli bir zaman sonra arkadaşlar burayı terk ediyorlar. Daha sonra buraya Türkmen grupları geliyor arkadaşlar. Türkmen grupları da burada yaşamaya başladığında şöyle bir şey oluyor ki ne? Yani burası bizi ciddi anlamda e, cezbetti. Türkmen grupları burada daha önce yaşam olduğunu fark edemiyorlar. Fark etmiyorlar. Daha sonra ilerleyen zamanlarda keşfettikten sonra burada yaşam olduğunu fark ediyorlar. Ve burada da Türkmen grupları yaşam olduğunu fark edince buraya bir kent kuruyorlar arkadaşlar. Obruğun etrafına kurulmuş bir obruk var. Obruğun etrafına kurulmuş genç antik dönemi. Bu şekilde biliniyor. Kanlıdivane ismini nasıl aldı diye sorarsanız, Kanlı ismi kayaların özünde bulunan kan renginde, kırmızı renkte bulunan o malzemeden alıyor arkadaşlar. O maddeden alıyor kan şeyini. Divaneyi de burada divan toplantıları, divane toplantıları olduğu için divane isminde olduğu anlayıp Kanlıdivane oluyor. Bu şekilde bir tarihi var arkadaşlar. Tarih bizim dikkatimizi çekti. Şimdi gideceğiz, beraber bakacağız. Kanlıdivane nasıl bir şeymiş size de göstereceğiz. Bu şekilde manzaralar da var arkadaşlar. Beraber gidelim bakalım nasıl bir yer, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu arkada gördüğünüz yapı e, Helenistik döneme ait. Yani şöyle söyleyeyim, kralın Zeus'un oğlunun arkadaşlar. E, köşeleri yani taşları arkadaşlar kaba yontulmuş. O zamanın taş ustaları çok e, taş yontmada iyi olmadığı için kaba taş devrine yani kalma bir şey arkadaşlar. Kaba bir şekilde yontulmuş. Üç odadan oluşuyor. Odanın bir tanesi e, kral, kralın oğlunun ihtiyaçlarını gidermesi için. Bir tanesi e, yatak odası ve bir diğeri de oturma odası gibi bir şey arkadaşlar. Bu şekilde bilgiler yazıyor. Burada geldiğiniz zaman da kendiniz okuyabilirsiniz. Şimdi devam edeceğiz. Gelip göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz ilerledikten sonra burada dediğim gibi Osmanlı zamanından mezarlar demiştim hatırlarsanız. Oraya gibi bir yere geldik arkadaşlar ama burada üç tane mezarlığın mermerine e, mermeri falan yapılmış arkadaşlar. Tabii ama eski mermer, yani yeni tarzdan mermer değil. Şu anda ekranlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesine doğumu bin üç yüz beş, ölüm tarihi bin dokuz yüz altmış beş, gün belirtmemişler. Bir diğerlerine girmedik mezarlık olduğu için şu an e, nereler mezarlık tam belli değil arkadaşlar. İçine basıp hani basmak istemedik. Çit örmüşler zaten. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir yer var. Şimdi buraya geçmeye çalışacağız. Eğer geçebilirsek size de iç kısmını göstereceğiz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu sol taraflarda da arkadaşlar e, şu anda ekranda gördüğünüz gibi buralarda yıkılmış. E, aynı şekilde çitler ölmüş ama oraya geçiş var. Şimdi oraya da geçebilirsek orayı da size göstereceğim iç kısmını. Tabii yıkılmış. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz ileri geldikten sonra burada mezarları falan geçiyoruz. Bir tane kilise arkadaşlar, orada dediğim gibi toplam dört tane kilise var. Şimdi e, burada tabelalar var. İkisi bu tarafa, ikisi, ikisi sağa, ikisi sola olacak şekilde. Şimdi ilk başta bize göre, yani bana göre sağdan gideceğiz. Daha sonra bu taraftan gideceğiz. Bu tarafta arkadaşlar büyük kilise ve üç ayaklı mezar anıtı varmış. Bu tarafta da Aba'nın mezarı ve geleneksel köy evleri varmış. Orada dediğim gibi Türkmenlerin geleneksel köy evleri. Onlara bakacağız arkadaşlar. Aba kim diye düşünürseniz çok kısıtlı bilgiler var. Bizim düşüncemiz arkadaşlar, yorumumuz ya kralın kendi mezarı ya da oğlunun, orada oğlunun evini gördünüz, oğlunun mezarı olabilir. Tabii sizin de kendi yorumlarınızı aşağıda yorumlara bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi beraber gidiyoruz bakalım bir Aba'nın mezarıyla geleneksel köy evleri, köy evleri nasılmış, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi geleneksel köy, ev, köy evlerinden bir tanesine geldik. Ama burası şöyle bir köy evi arkadaşlar. Yazıda da yazıyor. Genç antik döneminde arkadaşlar burası zeytin fabrikasıymış. Zeytinyağı fabrikası arkadaşlar. Şimdi zeytinyağı fabrikasından kalıntılar da var. Antik eve de çevirmişler daha sonra zeytinyağı fabrikasının kapandıktan sonra, yani Türkmenler yaşamaya başladıktan sonra burayı e, geleneksel köy evlerine çevirmişler arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi zeytinyağı çıkartabilmek için arkadaşlar bir mekanizma var. Tabi bu mekanizmalar daha sonradan demirle falan e, güçlendirilmeler yapıp yıkılmamasını, kalmasını sağlamışlar arkadaşlar. Bunun nasıl çalıştığını merak ediyorsanız arkadaşlar şu şekilde yazıda okuduk. Bunu taşı güçlü bir şekilde, yani o zaman bunu işi yapan çevirmek için özel işçiler var. Bu işçiler buraya zeytini koyuyorlar. İşçiler çeviriyor. Çevirdikten sonra arkadaşlar kenarlarından sıvı yağ yüzeye çıktığı için kenarlarından taşıp buradaki mekanizmanın delikten, şurada delik var arkadaşlar. Şuraya dolarak delikten bidonlara veya işte o zaman çömlekler neler varsa onun içine dolduruyorlar. İçeride de arkadaşlar soba var. Şimdi beraber gelin içeri geçelim. Burada arkadaşlar yani size ciddi anlamda söylüyorum, içeri girdiğimizde yani eski köy kokusunu aldık arkadaşlar. Öyle bir içeride bir koku var. Eski köy kokusu. Burada arkadaşlar yani tabi tavanlar yıkılmasın diye, e, yapı sağlam kalsın diye tavanları güçlendirmişler. Evet arkadaşlar, kokuyu aldığımız zaman eski köy kokusu alıyoruz. Burada iki tane taş var. Tabi beton zemin şey değil arkadaşlar. Sağlam bir zemin değil. Burada yüksek ihtimal eşyalarını falan koymak için yapılar. Burada arkadaşlar bir e, oda değil arkadaşlar, bir baca, soba gibi ısınmak amaçlı fırın gibi o tarzda bir şey yapmışlar arkadaşlar. Yapı var. Şimdi gelin e, şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada da yine yanında da bir oda var. Orada da nasıl bir yapı? Burayı mutfak olarak kullanıyor olabilirler arkadaşlar. Ocak, yani burada kenarda eşyalar nasıl koyabilmeleri için tahta çıkıntıları falan e, koymuşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar burası bahçe. Yani burayı bahçe olarak değerlendirmişler. Zeytin, zaten zeytin ağaçları falan burada çoğu arkadaşlar. Buradan çıkarken biz birçok zeytin ağacına denk geldik. Evet arkadaşlar, şimdi burayı, burası bahçe. Yani geleneksel köy evi dedik ya. Geleneksel köy evinin bahçesi arkadaşlar. Bahçe kısmı. Şimdi burada da bir yine yan tarafında yapı var. Oraya biz girmedik bu arada. Video ile birlikte girip sürpriz olsun dedik bize de. Tabi arkadaşlar buraları daha sonradan güçlendirmek, desteklemek amaçlı tahtalar, odunlar falan koymuşlar. Bu tahtalar falan o zamanın yapısından kalma değil. O zaman sadece taş kullanıyorlar arkadaşlar. Öyle şimdiki gibi tahta falan ve benzeri eşyalar kullanmıyorlar. Evet arkadaşlar, burada bir soba daha var. <laughs> İlk defa görüyoruz yani kameramanla birlikte, o daha görmedi. Burada bir soba var. Burayı da yaşam alanı, yani geleneksel köy evlerinde insanların, Türkmenlerin e, yaşam alanı arkadaşlar. Bakın burada soba, bunun bir evet bacası da var, gözüküyor arkadaşlar. Bacası buraya eşyaları koymak amaçlı. E, burada yine aynı şekilde yanlarında eşyalar koymak. Bura havalandırma deliği. Burası o zamanın yaşam alanı, geleneksel köy evi arkadaşlar. E, bunu göstermemizin sebebi şu: diğerleri yıkılmış. Bir bu yapı sağlam kalmış. Yani bu yapıda şöyle sağlam kalmış. Tabii güçlendirme, destekleme falan yapmışlar. O şekilde ayakta tutabilmişler arkadaşlar. Şimdi beraber Aba'nın mezarına, üç ayaklı mezar, mezar anıtı ve büyük kiliseye de bakacağız arkadaşlar. Hadi birlikte gezelim, bakalım, görelim.
Evet arkadaşlar, Aban'ın mezarına geldik. Aban'ın mezarını biz aşağıda kralın veya kralın oğlunu diyorduk arkadaşlar. Yanlış bilgiymiş. Şimdi burada bir tabelası varmış, ona göre öğrendik arkadaşlar. Bir kadın ve bir adam, yani hani bu antik, genç antik dönemdeki arkadaşlar. Bir kadın ve bir adamın kendi köy lakaplarıymış arkadaşlar. Köylerdeki hani köylerde lakaplar olur ya. Hani birbirlerinin, herkesin bir lakabı olur. O tarzda onların da lakabı Aban'mış arkadaşlar. Abanlarmış. Ondan dolayı onlar ve ölünce arkadaşlar Aban anıtı olarak geçiyor. Tabi burası mezar değil. Mezar değilmiş arkadaşlar ama Aban anıtı, yani Abanlılar onların ikisinin anıtıymış arkadaşlar. İçeride normal bir oda, anıt, yani görkemli bir görsel bir anıt arkadaşlar. Şimdi içeri bakalım bir nasıl bir yer olduğunu sizle birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, üç ayak mezarlığına geldik. Ee, bu mezarın arkadaşlar buradaki yazıyı okudum ben, hiçbir şey yani e, şunun kişinin mesajı, bu kişinin mesajı gibisinden hiçbir şey yazmıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir e, mezarın anıtı var. Anıt, oradaki de anıttı arkadaşlar, bu da anıt. Anıt mezarı var. Yani mezarlık anıtı. Ölen kişiye e, hatırlamak amaçlı ve onu anımsamak amaçlı yapılan bir mezar arkadaşlar. Şimdi burada mezarın girişi, yani anıtın girişi çok küçük arkadaşlar. Anıtın girişi ufacık. Ee, şimdi beraber bakalım. Gelin e, nasıl bir şey olduğuna beraber karar verelim. Arkadaşlar yani girişi yaklaşık bir metre değil arkadaşlar. elli santim veya yetmiş santim, onu siz bilirsiniz. Benim çok anlamıyorum öyle şeylerden. <laughs> Onlara karar verebilirsiniz arkadaşlar. Burada üç tane sütundan ana kaya dedikleri arkadaşlar. üç sütundan oluşan e, anıt arkadaşlar. Burada daha sonra burada yine arkadaşlar lahitler bulunmakta. Yani mezar taşları. Lahitler bulunmakta. O zamanın o dönemin lahitleri şu an ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kanlıdivane'yi gezdik. Sizlere de gösterdik. Tabii Kanlıdivane bu kadarıyla sınırlı değil. Daha çok gezilecek yeri var. Bütün taşları, yani gezme turistik amaçlı geldiğiniz zaman bütün taşları tek tek incelemeniz gereken bir yer. Arkadaşlar cidden biz inceledik, gördük. Size de gösterebildiğimiz kadar, alabildiğimiz kadar kale görüntü aldık. Gelin arkadaşlar gezin. Çok yakın, çok bir uzak değil. Erdemli'ye bağlı bir yer arkadaşlar. Hemen bunu geçtikten sonra yaklaşık bir kilometre veya beş yüz metre ileride sağ tarafta yine antik yapıdan oluşan bir yer var. Oranın videosu da gelecek. Orayı daha çekmedik. Orası buradan daha da büyük. O şekilde düşünüyoruz ve incelenmesi gereken daha büyük yerler Silifke yöresinde sadece doksan dokuz tane gezilecek antika ve tarihi yerler, gezilip görülecek yerler varmış. Beraber onların hepsini gezeceğiz ve bu kanalda sizlerle birlikte paylaşacağım. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her zaman her videoda diyorum, sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Siz bizi tercih ettiğiniz sürece büyüyeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.